Merhabalar, bugünkü aracımız 2021 model Dacia Duster aracımıza 10 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan orijinal CD radyoyu ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçeve ilgili kısmı komple dolaşıyor ve içi de fit olarak 10 inç cihazımızı kaplar nitelikte. Bu birinci konu. İkinci konu, aracın fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, direksiyon simidindeki bulunan 1, 2, 3, 4 ve 5 fonksiyonlu rurur tuşu hariç, yani şu alttaki dönen tuş hariç geri kalan bütün tuşları sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Araca bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman kamera otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera, derinlik, netlik ve geniş açı sunuyor. Bu araçta bir çeki demiri var. Şu anda çeki demiri ve tamponun bir kısmını gören nitelikte konumlandırdık. Boşa da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Bu araçta bir USB alanı yok. İlgili kısma da cihazımızda 2 adet USB var. 2 adet böyle şase tipi fit bir USB alanı oluşturduk. Böylelikle montajı tamamladık. Araç 2021 model Dacia Duster 13 cihaz için bir adet çerçeve, konnektör yapıları, direksiyon kumandası, geri görüş kamerası ve oluşturduğumuz orijinal USB ile işlemi tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırdı? Birinci olarak kablosuz CarPlay özelliği kazandırdı. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Kablosuz CarPlay için birkaç örnek gösterelim. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık 18 derece.
Gibi kullanıcı Apple CarPlay'i kablosuz olarak ilgili kısmı da sesli yönlendirme için kullanabilecek. Aynı zamanda Android telefonlarda da Android Auto var. O kablolu çalışıyor. İlgili kısma USB takarak Android telefonlardaki Android Auto'yu da bu şekilde kullanabilecek. Spotify'da müzik açalım.
Gel güzelim bana gelsen, doğruyu ya da gönlüne asker gönder, barbar devletler.
Direksiyon kumandası, ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi sadece alttaki dönen tuş çalışmıyor. Geri kalan bütün tuşlar sorunsuz bir şekilde çalıştırılmış oldu. Cihazımız başka neler kazandırdı araca? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek. Google Maps ya da farklı uygulamaları kullanabilir. Radyo kısmı, 18 adet radyo istasyon hafızası var. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi RDS sinyalleri de alabilir nitelikte. Şu anda dinlediğimiz istasyon Pulse Station ekranda gösterir. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth kısmı rehberlere atanabilir. Ve aynı zamanda müzik aktarımı da ilgili kısımdan yapılabilir. Harici mikrofonu da ilgili kısma bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşmış olacak. USB'ler üzerinden videolar ya da MP3'ler açılabilir. Cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerine kurulabilecek YouTube ya da farklı uygulamalar sorunsuz bir şekilde cihaz ekranında görüntülenecektir. Cihazımız aynı zamanda DSP ses işleme yeteneğine sahip. Hoparlörlerdeki gecikme zamanı ayarlanabilir. Santimetre cinsinden ya da inç ya da milisaniye olarak ayarlanabilir. Bu şekilde böylelikle ses belli bir kısma odaklandırılabilir. Ben şöyle genel bir değerler giriyorum şu anda. Normalde koltuk başlığından hoparlör olan mesafenin ölçülmesi lazım. İlgili noktada hazır equalizer'lar var. 4 adet de kullanıcı equalizer var cihazımızda. Buradan da kullanıcı 1 olarak dinlediğiniz müzik tarzına göre frekansları ayarlayabilirsiniz. Bunu 64 banda kadar da ayarlanabilir. 16 band equalizer kullanım açısından daha kolay olur. Ya da 3 band olarak daha hızlı bir ayar yapılabilir. Ama standardı 16 bantta kullanılması daha başarılı sonuçlar üretir. Cihazımız birden fazla bu saydığım işlemleri yaparken donanımının yüksek olması lazım. Bu donanım yüksekliğine bakalım neleri karşılıyor cihazımız. Android 10 işletim sistemi var. AC8257 işlemci kullanıyor. 8 çekirdek, 64 dahili hafıza, 4 GB RAM ile çalışıyor. 1.24.600'de IPS ekrana sahip cihazımız. Tekrar toparlamak gerekirse aracımız 2021 model Dacia Duster 10 inç Android multimedyamızı kurduk. Android Multimedya kablosuz CarPlay desteği de sunuyor. Bir adet geri görüş kamerası entegre ettik. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Hatta şu aradaki cismi arkadaşımız yandaki dikiz aynasından gösterdik. Böylelikle aracı park ederken hiçbir zaman zorluk yaşamayacak. Direksiyon kumandalarını sorunsuz çalıştırdık. Bir adet çerçeve kullandık. USB kısımlarını ilgili kısımda konumlandırdık. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.